Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Game Mekanik T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Rocket League oynuyoruz ve bugün yanımda Emirhan ve Ortaikili kanalından Emre var. Emre bizle konuşuyor ama konuşamıyor ama aramızda arkadaşlar. Ee, biz mesajlaşıyoruz onunla. Maalesef iletişimde biraz sıkıntı olduğu için turnuvaya katıldık arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. üç kişiyiz abi.
Hadi geliyoruz.
Emirhan'cığım bu arada hoş geldin abicim.
Hoş bulduk abi. Hadi abi girdik.
Haydi Emirhan. Haydi Emirhan.
Champions Field.
Şampiyonlar arenası. Abi hadi be, heyecanlıyım.
Ya, yani bizim arenamız, anladın mı iyice? Hadi
Evet. Evet arkadaşlar. Tekrar tekrar belirtiyorum. Ortaikili kanalından Emre Altok'la bizle birlikte.
Ben verdim hazır abi.
Hop. Ben de vereyim. Hop başlıyor abi.
Verdim.
Abi.
Abi bun, bunların ikisi uzman la, haberin olsun. Biri de tecrübeli.
Belli belli bak. Bak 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 görüyor musun? Bak bak ters dönüyor. Yani diyor ki ben böyleyim diyor. Haberiniz olsun diyor.
İlla ben de mi döneyim, al. Hadi abi giriyoruz. <laughs> Oy. Hadi abi.
Abi kurukendirik lan takımın ismini keşke değiştirseydim neyse.
Hadi abi.
<laughs> Abi kaledeyim.
Uçuyorum ben.
Hadi çocuklar. İnanıyoruz size. Abi vurdum ona.
Bravo sana. Kale abi, kale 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 kale.
Ben kaleye geçiyorum. Kaleye geçiyorum. Oğlum bana bana kim çarptı lan?
Bravo sana.
Bana çarptı adam.
Çok güzelsin Emre. Ben ortaya geçiyorum içeri. Aa sana geliyor abi.
Abi gol mü olur?
Bravo sana be. Gol gol gol.
Gol mü olur? Olmaz gibi.
Koş. Abi kale boş. Abi koş kale sen.
O, ne oldu lan? Oha be kardeşim.
Sen de abi.
Süper.
Abi sen kaleye geç, ben çıkıyorum ileri.
Tamam. Abi.
Sen geç abi kaleye.
Tamam.
Hadi Emre. Ah be. Tamam sen hiç ayrılma abi, atacağız golü.
Emre'ye destek ver. Emre'ye destek ver. Emre'ye destek ver.
Tamam.
Abi bunlar fazla.
Abi.
Lan düzel. Lan düzel.
Vurdum.
Süpersin. Emre uç. Abi ortaya geliyor top.
Hadi.
Ortaya geliyor top. Hadi çocuklar be. Hadi oğlum be. Hadi be oğlum be.
Atacağım orta gelirse.
Hadi oğlum be. Abi ileride Emirhan.
Aa, patladı benim.
Oo patlatıyorlar bunlar. Bunlar patlatıyorlar.
Tamam spamlandım ben.
Bunlar patlatıyorlar, haberin olsun.
Tamam tamam sıkıntı yok. Sana geliyor abi.
Emre alır onu.
Tamam tamam Emre alır. Ben gidiyorum ileri abi Emre'ye.
Emre alır onu. Hadi oğlum. Tamam.
Hadi oğlum Emre.
Hadi be Emirhan.
Gol.
Abi.
Gol be.
İşte bu be. Adamsın be.
Sonunda be.
Süpersiniz.
Teşekkürler.
Abi. Abi şöyle ez yazarım. Moral bozacağım.
<laughs> Ben uçuyorum abi.
Uç abi.
Sen kaleye dön.
Tamam.
Onların kaleye gittim. Bravo Emre.
Abi hadi.
Gol o.
Hadi. Hadi oğlum. Ulan be. Emirhan uç ona. İşte bu be. İşte bu be. Adamsın abi. Çok iyiyiz.
A F K bir A F K. Bir oynamıyor.
Çok iyiyiz.
Bak bak bir oynamıyor A F K.
Olsun abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ters kalmış, ters kalmış, ters kalmış.
Bize fark etmez kardeş. Bize fark etmez.
<laughs> Bu kadar. Ters kalmış adam.
<laughs> Bak bak öteki öyle o maçı bırakmış bence. <laughs> Kaleye geçiyorum.
Abi sen uç, sen uç, ben kaledeyim. Sen uç.
Kaleye geç. Tamam tamam.
Uç uç. Ben kaleyi ben tutayım. Kaleye geçebilirsen geç abi. Yoksa kalayım mı ben? Hadi Emre. Ah be. Abi kaleye geç.
Geçiyorum.
Geç geç.
Kale bende, kale bende.
Açtım Emre ortayı.
Süpersin. Süpersin.
Ah izin vermedim. Geliyor abi. Açılma abi sen.
Tamam. Evet. Hadi oğlum. Ben de o.
Ben de.
Aldım onu.
Ben de ben de abi.
Aldım onu.
Riske atmayayım. Bir daha vurdum.
Abi süperiz be.
Bravo sana be Emre. Abi.
Hadi.
Abi onu kaçırmaman lazım.
O Emre harikasın.
Ah. Bravo, çok güzelsin Emre. Adamsın Emre. Vurdum ben de abi biraz. Abi ben kaledeyim. Sen git abi. Kaleleri bomboş. Bir tane dokunsan gol abi. Abi kaleye dönebiliriz.
Ben kaleye geçiyorum. Ben kaleye geçiyorum. Kaleye geçiyorum.
Tamam dön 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 dön. Dön. Lan Emre.
Hadi be. Hadi be çocuklar. Abi bir dakika yirmi beş saniye ne olur gözünüzü seveyim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok bize ya. Gördün mü dengemi bozdu.
Abi evet evet çok pislik oynuyorlar.
Bravo Emre oğlum.
Çok pislik oynuyorlar. Ben yazıyorum, dikkatlerini çekeyim.
Gol o gol. Hadi gol. Abi kale.
Ulan be. Tamam ben, ben kaledeyim.
Geliyor abi. Bozdum dengemi. Patlattı bunu.
Abi harikasın be kardeşim.
Uç vur abi ona. Tuttum.
Evet Em- Emirhan uç. Vurdum ona ben.
Bende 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 bu bende.
Kaledeyim abi ben. Geliyor arkamdan.
Tamam. Emre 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 Emre.
Bozacak seni. Süpersiniz. Oha. Aha.
Abi arkadaşı gördün mü? Gol olsaydı bir de. Abi kaleye geliyor. Geldim yardıma sana.
Abi alırım onu.
Bravo sana.
Sizde.
Ah be. Tamam bırak vursun abi, o bırak vursun.
Zaman oynayalım abi değil mi?
Abi bitti zaten maç, hadi çocuklar.
Abi kale sende. Bravo sana be.
Hoppa. Abi geriye geçiyorum.
Bravo.
Hemen geriye geçiyorum.
Hadi Emre. Bravo.
Abi hadi. Hadi. İşte bu be.
Hadi bravo be.
İşte bu be. İşte bu.
üç sıfır üç.
Emreciğim hoş. Senin ayağını arabanın tekerine kurban. <laughs> Hadi abi.
Üzgünüm üzgünüm. Ez yaz ez.
Ez.
Abi dur lan, bir turnuva değil. Biz niye böyle şeyler yapıyoruz?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs> Abi çok iyi be kardeşim. Bir tane daha mı geliyor? Abi bir tane daha geliyor mu?
Ah be olmadı.
Ah.
Yok yok.
Beyler elinize sağlık be kardeşim.
Bu be bu be.
Elinize sağlık be kardeşim.
Nesli'nin.
Ben uçtum havaya.
Hadi ben de uçtum. Bu kadar ya. Şimdi ne yapacağız?
Oh be. Oh be. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar turnuvada. Haydi bakalım. Kaktüs Cookies.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi kullan diyor abi. Kullanmayacağım. Haydi kullan şimdik.
Devam mı ettiğim ben abi? Devam ettiğim.
Diyor, devam et de.
Dedim. Çok iyiyiz be abi. İlk maçtan üç sıfır.
Onu şimdi kullanmayacağım abi o kaktüsü.
Değil mi abi? İlk maçtan üç sıfır bence gayet iyi.
Evet.
Maç sonuçları bekleniyor.
İstiyorsan. Aynen.
Kurukendirik. Hadi bakayım.
Abi.
Ağır. Ne oldu? Rakip, bek bek rakip bekleniyor bizim.
E, Emre ha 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 nice yazmış abi.
Helal.
Kaktüsü şimdi kullanmayacağım ya. Ama istiyorsan dimdik, haydi kullan şimdik.
Bırak kaktüsü abi, bırak biz. Şurada bir şampiyon olalım.
<laughs>
Ha kurukendirik burada bak. Bekliyoruz. Bize rakip gelecek herhalde.
Yes. Yes. Haydi bakalım.
Adamın takımın ismine bak.
Abi eğer burayı kazanırsak bin beş yüz elli T L verecek.
Bilmotsi. Uf, bende de gidiyoruz var. Hadi hocam.
Hadi bakalım. Abi otuz saniyede bulması lazım.
Çok çok güzel abi. İlk turnuvadan üç üç şey yaptık. üç gol.
Aa ben kurukendirik diyor. üç gol.
Da.
Ha takım olarak pardon. Takım olarak biz ikinci sıradayız. Oyuncu olarak Emirhan o turnuvanın ikincisisin ha gol krallığında.
Aynen. Atarım ya ben daha çok gol.
Bir dakika Emre ne diyor? Efendim abicim.
Abi burada duruyorum değil mi?
Abi bulduk.
Süpersin süpersin devam abi. Hiç durma devam gel bunu takım.
Bulduk bulduk rakip buldu.
Onu demiyor, bu turnuva şekli var ya, turnuva tablosu, orada duruyorum.
Tamam tamam orada bekle sen. Maç başlayacak birazdan. Tamam. Hadi görüşürüz.
Şu abi.
<laughs> Emre'ye bak nasıl.
Sana bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Biz var ya her turnuvaya böyle üçlü girersek sarar bu turnuvalar.
Sağlam abi ama bilmiyoruz ya. Bak şu Al X Large var ya, ben onlardan biraz hiç isimleri abi.
Ya onlardan hiçbir şey olmaz. Onlar Arap herhalde.
<laughs> Belki de.
Bize fark eder mi? Aa başlıyoruz hadi.
Abi başlıyor. Hadi bakalım. Ay. Ay.
Hadi. Aa.
Ay. Ü- üzdü hocam.
Üzdü. Aynen bu çok üzdü.
Bu üzdü.
Neyse Emre var. Emre, Emre ile alırız burada biz.
Arkadaşlar Neo Tokyo'da hiç şansımız dönmüyor ya. Bilmiyorum neden ama. Aa benim şeye bak.
Ben verdim abi hazırı.
Havaya uçalım havaya. <laughs> Üçümüz de gittik ama.
Oğlum geri geldim. Aa gelmedim ben hala. Hah geldim.
Ben de gelmedim. Neredeyim oğlum ben? Aha ben gittim. Aha ben yokum.
Başlıyoruz abi hadi.
Aha ben yukarıda kaldım. <laughs> Aha geldim şimdi.
Ha geldim. <laughs> Hadi abi. Abi kim kalede? Ben üç.
Kaledeyim.
Abi.
Abi ortaya gelir o Emirhan.
Bravo.
Ben kaledeyim.
Hadi Emre. Ah be abi kaleye geliyor.
Vurdum abi ona.
Bravo. Bravo sana. Kale boş.
Lan oğlum. Oğlum beni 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 yıktılar.
Tamam çok güzel. Çok... Abi kale kale. Neyse. Abi kaleye dön sen.
Abi ben kaleye geçiyorum. Ben kaleye geçiyorum.
Dön abi sen kaleye. Gol o.
Hadi be çocuklar.
Aa.
Hadi be çocuklar. O biri buraya kadar geldi lan. Yalnız nitro aldı ha buradaki. Arkadan gelip patlatabilir. Hadi çocuklar. Hadi oğlum.
Hadi Emre. Ah be.
Hadi baba.
Sen kal abi biz atacağız. Hadi Emre sen de o. Bravo sana. Ah be dokunamadım.
Abi olsun, tamam, sıkıntı yok. Aa kaleye gidiyor.
Ortaya gitti. Adam var orada adam. Emre sen de o.
Abi çok iyiyiz.
Bizim kaleye geliyorlar abi.
Ben açılmayacağım. Oo çok iyisin. Kim lan o?
Ben ben. Ne olur ne olmaz diye zıpladım.
Aa geliyor geliyor geliyor. Aman! Abi süper.
Uş!
Abi abi o nasıl bir kurtarış?
Nasıl tuttum ama?
Kayıtlara geçtin Emirhan.
Bir dakika.
Kayıtlara geçtin Emirhan. Aa Emirhan.
Bir daha tuttum.
Tamam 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 tamam. Boş kaldı, çok boş kaldı.
Atamadı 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 atamadı.
Tamam tamam tamam.
<laughs>
Abi o nasıl bir kurtarışı, sen ne yaptın öyle?
Hop bir de şöyle gol atayım.
Abi at onu.
Aa!
Aa!
Emre. Emre nerede? Abi ne maç oluyor be?
Abi yani sen o topu nasıl çıkardın be kardeşim? Ya böyle bir kurtarış yok yani, ben Rocket League tarihinde böyle bir kurtarış görmedim gözümle.
Vallahi böyle.
Ya inan...
Hadi Emre.
Hadi oğlum be. İşte bak orada mesela senin yana geçmen lazım Emirhan. Emirhan.
Dur abi bir dakika.
Tamam.
Heyecan yaptım şu an. Gol o.
Abi atın oğlum onu. Atın oğlum onu. At onu.
Aa, vuramadım. Abi sen de gelişine.
Abi attın mı? Ulan atayım o golü. Atayım o golü. Ah be. Kaçırdım. Kaledeyim, kaledeyim.
Kale misin? Tamam.
Kaledeyim.
Bravo Emre sana.
Ah kaleye geç.
Kaleler bomboş.
Geçtim kaleye. Geçiyorum, geçiyorum kaleye ben.
Abi.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Geldi adamlar.
Uzaklaştırmamız lazım.
Tamam tamam buradayım ben. Abi vurun Emirhan. Ah be. Emirhan orta geliyor.
Tamam orta gelir en azından.
Ah çok iyi lan.
Dokundum.
Hadi Emir. Hadi oğlum. At onu. Ah! <laughs> Hadi oğlum oğlum. Burada burada heyecandan öldüm lan.
Orta açtım. Orta açtım orta. Hadi Emre.
Ulan oğlum nasıl kaçıyor lan? Nasıl kaçıyor goller lan? Ya abi harikayız ya. Hadi Emre. Abi çok iyi. Emirhan geç arkadan destekle.
Bravo Emre oğlum.
Hadi oğlum. Allah aşkına hadi. Tamam.
Abi geliyor. Çık abi. Çıkma çıkma tamam çıkma Emre burada.
Tamam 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 tamam. Em e bak Emirhan, Emre'nin topuna gitme, ortaya geç.
Gitmedim ki abi zaten ben adamın adama doğru gittim.
Tamam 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 bizde o. Abi Emre harikasın.
Uş.
Harikasın be Emre. Hadi Emirhan koy ona. Çok iyi olsun.
Aşırttım abi.
Olsun geldi gene arkanda. Abi atın onu. Atın onu lan.
Hadi Emre. Abi.
Aa, oo, abi.
Bir daha tuttum.
Allah aşkına kurtarın. Abi nasıl bir kurtarış? <laughs> Abi. Bak bu maçı izleyin. YouTube'dan bu maçı izleyin kanaldan. Bak mutlaka izleyin.
Abi abi kale kale abi sende.
Geliyor. Aldım onu. Evet.
Dokundum ben de.
Yalnız ben bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir şey yok abi.
Maç geliyor abi, top geliyor.
Abi ah boşta kaldı.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Gidip atayım mı golü?
Git abi.
Emre koş Emre.
Patlattın mı?
Patlattık ama. Hadi Emre vur ona. Uzatmaya gidecek abi.
Aldım onu abi. Abi uzatmalar. Hadi çocuklar. Abi hadi ben kaledeyim kaledeyim.
Uçuyorum ben.
Oğlum hadi lan. Hadi be oğlum be. Abi arkanıza düştü. Kalelerine gidiyor. Kalelerine gidiyor.
Tamam.
Yükselin ona. Vur ona babacım. Vur ona. Ah.
Abi geliyor. Çık çık abi çık. Koş gelişine vur.
Yo yo çık çıkmayacağım. Çıkmayacağım, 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 çıkmayacağım.
Tamam.
Emre ona vuracak.
Emre.
Bak geç ortaya. Geç ortaya.
Geçtim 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 ben.
Evet. Çok gitme, çok gitme. Tamam.
La Emre be.
Tamam, tamam, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok oğlum.
Heyecan yaptım. Gelsin gelsin vursun.
Tamam. Süpersin be Emirhan. Orta sahada var ya harikasın. Abi kaleye gider o.
Orta gelir.
Abi kaleye gider. Evet. Evet abi.
Ah.
Ah be.
Be.
Aa yapma, yapma.
Emre tut onu. Yedek öyle. De.
Allah belanı vermesin.
Abi.
Abi yok böyle bir şey, yapma be.
Of. Kötü oldu be. Ulan oğlum ya. Beyler elinize sağlık ya. Olsun ya.
Tekrar, tekrara kaydedesen abi. Belki katılırız. Ben dedim.
Elendi. İki, tekrarı kaydet.
Ha eğlendik ya.
Evet.
Çık, çık abi bana menüye, ikinci şansı deneyelim. Olursa olur.
Ulan ya. Ulan be. Arkadaşlar gördünüz değil mi ya? Ya elimizden geleni yaptık ya. Ama benim hatam abi. Benim hatam. Abi olsun be. Yine bir para ödülü verdiler.
Bitti abi. Tam böyle üçümüz dereceli girelim.
Evet.
Bakayım. Ha derecesiz girelim abi.
Sağ. Abi.
Derecesiz aç üç üç.
Kötü oldu be. Neyse bunu bir sonlandıralım. Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda, turnuvada inşallah daha iyi bir mücadele edeceğiz. Daha doğrusu ben hata yapmazsam. Benim hatam ne oldu ya? Çok üzüldüm. Kötü oldu bu. Neyse arkadaşlar şimdilik bu kadar diyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Ve aynı zamanda Ortaikili kanalına abone olmayı unutmayın. E, linklerde, e, açıklamalarda linkini bırakacağım arkadaşlar. Ortaikili kanalına abone olup onlara destek verebilirsiniz. Bize de katılıp, bize de abone olup destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki turnuvada görüşmek dileğiyle.